Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. iki bin yirmi dört üniversite tercihlerinizi yaparken YÖK Atlas'tan nasıl faydalanırsınız, YÖK Atlas'ı nasıl kullanırsınız? Videomuzda bunu göstereceğiz. Hemen şöyle YÖK Atlas'ın sitesine geldik. Linkini videonun açıklamalar kısmına da bırakırız veya bu adresten ulaşabilirsiniz. Buradan tercih yaparsanız arkadaşlar biraz daha hızlı tercih yapabilirsiniz. Kılavuzları dikkate almalısınız. Kılavuzlar, ön kılavuzlar yayınlandı. Tercih zamanı gerçek kılavuzda yayınlanacak. Ön kılavuzla gerçek kılavuz arasında çok da bir fark olmayacaktır. Ön bilgi amaçlı yayınlanan kılavuza göre de tercihlerinizi, tercih listenizi oluşturabilirsiniz. iki bin yirmi dört üniversite tercihleri yirmi beş Temmuz iki Ağustos arası yapılacak. Siz tercihlerinizi tercihler başlamadan da oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Tercih listenizi oluşturabilirsiniz. Açık öğretimden tercih yapacaksanız bize de ulaşabilirsiniz. Bizler açık öğretim tercih danışmanlığı hizmeti de veriyoruz. Şuradaki numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Bu videomuzu da izleyebilirsiniz. Tercih danışmanlığı hizmetimizle ilgili buradaki videomuzda detaylı bahsettik. Tercih listenizi şimdiden oluşturabilirsiniz. Şimdi tercih listenizi oluştururken YÖK Atlas'tan nasıl faydalanırsınız? Tercihlerinizi buradaki kılavuza göre de yapabilirsiniz ancak burada arkadaşlar bakın biraz kılavuz karışık. Buradan bakmak biraz zor olabilir. Buradan da yine filtreleme yaparak buradan da bakılabilir. Şöyle C T R L F tuşuna basarsanız şuraya aradığınız şeyi yazarsanız buradan da hızlıca erişebilirsiniz aradığınız, ancak YÖK Atlas'tan nasıl faydalanırsınız? YÖK Atlas'tan arkadaşlar şöyle tercih sihirbazına geldiğinizde lisans tercihi yapacaksanız buradan yapabilirsiniz. Ön lisans tercihi yapacaksanız şuradan yapabilirsiniz. Ön lisansı öncelikle bakalım. Ön lisanstan diyelim ki tercih yapacaksınız. Şöyle burada filtrelemek biraz daha kolay. T Y T'yi seçiyorsunuz. Zaten ön, ön lisans için sadece T Y T olacaktır. Diyelim ki iki yüz altmış puanınız var. Şuradan iki yüz altmışı ayarlıyorsunuz. Daha sonra uygula diyorsunuz. Daha sonra buradan arkadaşlar aradığınız programı yazabilirsiniz veya şehir yazabilirsiniz. Diyelim ki İstanbul'daki üniversiteleri sadece tercih edeceksiniz. Buraya İstanbul yazabilirsiniz. Buradan üniversite türünü seçebilirsiniz. Devlet mi olacak? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti mi olacak? Yoksa vakıf mı olacak? Yurt dışı mı olacak? Buradan bunu seçebilirsiniz. Devlet üniversitelerini biz seçelim. Devlet üniversiteleri ücretsiz. Buradan ücret kısmını seçebilirsiniz. Ücretsizi seçebilirsiniz. Ücretliyi seçebilirsiniz. Ücretsizi seçelim biz. Açık öğretim tercih yapacaksanız arkadaşlar ücretliyi değil A Ö ücretliyi seçeceksiniz. A Ö ücretliyi seçerseniz sadece açık öğretim üniversiteleri karşınıza filtrelenir. Başka şuradan bunları seçmenize bile gerek kalmadan size açık öğretim üniversitelerini sadece filtreler. Buradan bakabilirsiniz.
iki yüz altmışa burayı ayarladık. iki yüz altmışın altındaki bölümleri bize filtreliyor. Bakın şurada puanlar var. Şurada sıralamalar var. iki yüz elli dokuz, iki yüz elli yedi böyle aşağı doğru bakın. iki yüz altmışın altındaki açık öğretim bölümlerini bize gösteriyor. Burada filtrelemek biraz daha kolay olduğu için arkadaşlar buradan tercihlerinizi yapabilirsiniz. Tercih listenizi şimdiden oluşturabilirsiniz. Sıralamalar da şurada. Puanınıza, sıralamanıza göre bakarak buradan hangi bölüme, hangi üniversiteye puanınız, sıralamanız yetiyorsa tercih listenize yazabilirsiniz. Kodları şurada arkadaşlar. Bölümlerin kodları şurada. Şu kodları kopyalamanız yeterli. Tercih yaparken tercih listenize şu kodu yazmanız yeterli. Ö S Y M sayfanıza sadece şu kodları yazmanız yeterli. Şimdi diyelim ki Atatürk Üniversitesi Sivil Hava Ulaştırma bölümünü seçeceksiniz. Şuraya tıklayarak arkadaşlar bakın özel koşul şart var mı? Onu da gösteriyor. Buradan ona da bakabilirsiniz. Kılavuzda da bunlar görünüyor ama kılavuzda biraz daha farklı yerlere dönerek bakmanız gerekiyor. Burada şuraya tıkladığınızda özel koşul var mı? Onu gösteriyor. Zaten on üç açık öğretimlerin genel özel koşulu olduğu için açık öğretimden okunduğunu belirttiği için hepsinde açık öğretimleri on üç görünecektir özel koşul olarak. Hangi bölümü okumak istiyorsunuz? Mesela diyelim Atatürk Üniversitesi Sivil Hava Ulaştırmayı okumak istiyorsunuz. Buradan kodunu alıyorsunuz arkadaşlar. Tercih listenize yazıyorsunuz. Kendinize şöyle bir liste açabilirsiniz mesela. Buraya kodunu yapıştırırsınız. Hangi üniversite olduğunu da isterseniz alabilirsiniz buradan. Hangi bölümü olduğunu vesaire onları da alabilirsiniz. Buraya yazarsınız. Buraya da tercih listem dersiniz. Sıralamaya göre tercih yapıyoruz. Sıralamanız tutuyor olması gerekir. Şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Nihai tercih yapacağınız yer burası arkadaşlar. Buradan kontrol etmenizi tavsiye ederiz. Kodu şuraya yazarak kılavuzdan da bakabilirsiniz. Sıralamasına, puanına buradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. YÖK Atlas'takiyle tutuyor mu tutmuyor mu diye buradan karşılaştırma yapabilirsiniz. bir milyon beş yüz yirmi beş bin bir milyon beş yüz yirmi beş bin tutuyor. Buradan kontrollerinizi de yapabilirsiniz. Kılavuzdan kontrol ettikten sonra şöyle buradan alabilirsiniz. Mesela kopyalayabilirsiniz. Buradan komple de alabilirsiniz. Tercih listenize direkt yazabilirsiniz. Buradan almak daha basit. Üniversite ismini de yine şuraya yazarsınız. Üniversitesi neymiş? Anadolu Üniversitesi'ymiş. Anadolu Üniversitesi Engelli Bakımı ve Rehabilitasyon puanı sıralaması şurada görünüyor.
Ö S Y M sayfamıza yazarken sadece şu kodu yazdığımızda zaten bunları yazmadan da Ö S Y M sayfamızda bu bölüm ve buradaki bilgiler orada çıkıyor. Bu şekilde YÖK Atlas'tan hızlıca tercihlerinizi yapabilirsiniz. Hemen şöyle bir de lisans tercihine bakalım. Lisans tercihi yapacaksanız lisans tercih sihirbazını açacaksınız. Buradan arkadaşlar puan türünüzü seçeceksiniz. Hangi puan türüyle tercih yapacaksanız sayısal, sözel, eşit ağırlık. Buradan onu seçmek zorundasınız filtrelemek için. Mesela diyelim eşit ağırlıkla tercih yapacaksınız. Eşit ağırlığı seçtik. Puan türümüzü seçtikten sonra şuradan başarı sıralamamızı seçiyoruz. Aynı şekilde diğer puan türlerinizle tercih yaparsanız, diyelim ki sayısal puan türünüzle tercih yapacaksınız. Sıralamanız diyelim yedi yüz bin. Buradan filtrelemenizi yine yedi yüz bine göre yapıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Az önce olduğu gibi devlet diyelim. Ücretsiz diyelim. yedi yüz bine nereleri tercih edebiliyoruz? Şöyle geliyoruz sayfanın en altına. Biraz ileri doğru gidelim. yedi yüz bine kadar çıksın. En sonuna gelelim. altı yüz binlerde burası. Bir sayfa daha ileri gidersek evet yedi yüz binler buradan başlıyor. yedi yüz binin üzerindeki şuradan itibaren diğer sayfalardaki tüm bölümleri tercih edebiliyoruz. Yine tercih listemizi aynı şekilde yazıyoruz. Şuradan kodunu kopyalıyoruz. Kılavuzdan yine kontrol edin arkadaşlar. Şöyle buraya yazın kodu. Kodu buraya yazdığınızda arkadaşlar bakın çıktı. Sayısal, tarla bitkileri, bakın Çukurova Üniversitesi. Buradan yine kontrollerinizi yapın. Başarı sıralaması, puanınız, ne kadar puanınız varsa buradan da kontrolünüzü yapın. Yine aynı şekilde buradan sözel puanınız varsa sözeli seçerek, dil puanınız varsa dili seçerek, buradaki filtrelemeleri yaparak YÖK Atlas'tan hızlıca tercih yapmak istediğiniz bölümlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Buranın avantajı bu. Burada filtreleme yapmak biraz daha kolay. Belli bir sıralamadan altını burada kolayca görebiliyorsunuz. Veya belli bir puandan altını burada kolayca bulabiliyorsunuz. YÖK Atlas'ı kullanarak bu şekilde tercih listenizi oluşturabilirsiniz arkadaşlar. YouTube kanalımızı mutlaka takip edin arkadaşlar. Tercih süreci önemli. Tercih sürecinden sonra üniversite kayıtları olacak. Açık öğretimden üniversite okuyacaksanız özellikle mutlaka YouTube kanalımızı takip edin. Üniversiteye yerleştirdikten sonra da yine paylaşımlarımız bizim devam ediyor. Sadece üniversiteye yerleşene kadar değil, tercihlerde üniversite yerleştirmelerinde değil. Açık öğretimden okurken de buradan üniversitelerle ilgili tüm bilgileri paylaşıyoruz. Her üniversitenin bakın burada ayrı ayrı oynatma listeleri var. Kanalımızdan açık öğretim üniversiteleriyle ilgili tüm gelişmeleri, tüm bilgileri paylaşıyoruz. Kanalımızı mutlaka takip edin. Açık öğretimden tercih yapmak isterseniz de arkadaşlar bize ulaşabilirsiniz. Şurada iletişim numaramız var. Videonun da başında söylediğimiz gibi WhatsApp'tan yazarak bizimle iletişime geçin.
Açık öğretimden tercih yapacak kadar puanınız yoksa da iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Çeşitli yöntemlerle sizleri yine açık öğretime yerleştirmeye çalışıyoruz. otuz dört yaş üzeri kadın kontenjanından veya depremzede kontenjanından veya örgün üniversitelere puanınız yetiyorsa örgün üniversitelere tercihinizi yaptırıyoruz öncelikle. Örgün üniversiteye yerleştikten sonra sadece oraya E-Devlet üzerinden kayıt yapmanız yeterli. Kaydınızı yaptıktan hemen sonra bir gün sonra açık öğretime ikinci üniversite kayıt hakkınız ortaya çıkıyor üniversite öğrencisi olduğunuz için. Açık öğretime istediğiniz bölüme, puana, sıralamaya herhangi bir şeye bakmadan istediğiniz bölüme ikinci üniversite kaydı yapabiliyorsunuz. Açık öğretime yine bu şekilde yerleşmiş oluyorsunuz. Bu şekilde açık öğretime yerleştikten sonra örgündeki kaydınızı da isterseniz silebilirsiniz, isterseniz hiç ilgilenmeyebilirsiniz. Örgüne gitmek zorunda değilsiniz. Örgüne sadece üniversite öğrencisi olmak için, yani ikinci üniversite hakkı kazanmak için kayıt yapıyorsunuz. Bu işlemleri yaparken de biz size sürekli yardımcı oluyoruz. Bizim kontrolümüzde bu işlemleri yapıyorsunuz. Bize WhatsApp'tan ulaşırsanız şurada iletişim numaramız var. Burada bu konuyla ilgili daha detaylı videomuz da var. Bunu da izleyebilirsiniz. Sizleri açık öğretime yerleştirmek için yapılması gereken ne varsa hepsini yapıyoruz. YouTube kanalımızda mutlaka takip edin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.